Evet arkadaşlar, hepinize selam arkadaşlar. Bugün kinetik kum şey yapacağız, oynayacağız. Yüzümü gösteriyorum. Göstermiyorum. Arkadaşlar, kedi tatlışım da burada. Kedi, kedi, oh, ısırırım seni kedi, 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 kedi. Hadi ağzının içine bakalım zoomla. Şöyle ilk önce zoomlayalım, sonra ağzının içine bakacağım. Yo, iyicene zoomlayayım. İyicene zoomladım arkadaşlar. Şimdi kedimin ağzına içine bakacağım. Kız bir de kaldır kaldır, göremiyorlar. Göremiyorlar. <laughs> Kedinin gözünü inceleyebiliriz ya da. Şöyle biraz yaklaştırırsanız. Yaklaştırır mısınız gözünüzü? Anam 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 anam. Evet, şimdi kediyi bırakalım. Kinetik kum hemen poşette. Şimdi reklam yapmayayım. Bu poşette kesinlikle LC Waikiki reklamı değildir. Lan şu anda arıyorum içinde. Gittik bal kabaklı tişört falan aldık. Biraz saçma olabilir. Şu anda kusura bakmayın, videoda gösteremiyorum. Arıyorum çünkü. Aynen bu. Şöyle göstereyim bu arkadaşlar. Siz biraz incelerken arkadaşlar şimdi geldim. Bu mor böyle 3 yaş ve üzeri imiş. Purple yazıyor arkasında da, İngilizce anlayanlar için. Fiyatı var burada. Fiyatını da göstereyim çünkü ben link atamıyorum. Biliyorsunuz yaşım biraz küçük olduğu için link bilmiyorum. Şöyle <laughs> o şey 40 lira, boş verin siz. Arkadaşlar şimdi ben bunun için bir tane tas getireyim ve açmaya başlayalım. Bir de makas. Evet arkadaşlar. Makas getirdim. Kap da getirdim. Dın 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 dın. Makasımız da. Bayan Makas, geldiğiniz için teşekkürler ilk önce. Rica ederim. O zaman açalım Bayan Makas. Bayan Lila derseniz sevinirim. Tabii Bayan Lila. Çünkü ismim Lila.
Evet, haklısınız. Poşetinden çıkardık. Şimdi buraya falan dökersem annem beni öldürecek. Bu şekilde çıkıyor. Oha. Çok güzel lan bu. Lan. Az açık mı? Yok değil. Kalıp falan. Lan bunu satanlar öküz mü? İlk defa kanalımda öküz dedim. Bunu satan kişiye soruyorum. Bunu satan Elsiva 2 ama neyse. Bunu yapan kişi. Bunu yapanlara soruyorum. Pişt. Buradan sana sesleniyorum. Buradan sana sesleniyorum. Bunu yapan kişi. Ya öküz müsün sen? Bunu yapan kişi. İnsan içine bir kalıp koyar ya. İnsanlar artık öküz ya. Masraf yapmamak için. Yemin ederim. Aa, kalıpça çıkıyor. Çık. Çık. Çıkmıyor lan. En son dokunacağım ama çıkabilirse sevinirim. Çık evladım. Çıktı lan. Ay bu çok değişik bir şey yani. Hiç oyun hamuruna benzemiyor. Oha. Ama tırnaklarınız falan hep şey oluyor bunu elledikten sonra. Ya bu çok güzel. Bununla ne yapabilirim? Yani neden aldığımı soruyorum. Kendi kendime soruyorum. Ben bunu neden aldım? Bunu ne yapacağım ben şimdi? Böyle oynayacağım. Oynadıktan sonra ne yapacağım? Dıt. Haklısın. Haklısın. Gerçekten dıt yapacağım. Göbek atarım herhalde. Ne sokarım. Her neyse, her neyse küfür etmeyelim. Bakın şimdi. Bundan bir tane dağ yapıyoruz. Kinetik kum dağısı yapacağım. Tırnaklarımı yeni şey yaptım. İnşallah törpüledim. Tırnaklarımı yeni törpüledim. İnşallah bir şey olmaz. Tırnaklarımın içine girerse ölürüm. Yeni törpülemiştim. Tırnaklarımın içine girdi. Bakın nasıl yıkılıyor, izleyin şimdi. Dın dın dın. Yıkan kişi. Adımı söylemiyordum değil mi? Yıkan kişi Minçler Edit.
Gerçek adımı paylaşmıyorum. Ama arkadaşlar ev vlogu gelecek gelecek deyip duruyorum ve maalesef çekemiyorum. Henüz çekemiyorum çünkü ev müsait değil. Bulaşık makinesi falan işler var öyle. Bizim eve bulaşık makinesi falan yeni geldi daha. O yüzden çekemiyorum şu anda. Bulaşık makinesi geldi ama kullanılmıyor çünkü su gelmiyor. Böyle kablolarında bir sıkıntı falan var herhalde. O yüzden bir değişiklik oldu. Ev vlogu çekemiyorum. Bulaşık makinesi hallolursa ev vlogu çekeceğim. Ya da baktım hallolmuyor. Haftaya hallolacak. O zaman çekeceğim bu hafta. Ama ev vlogu gelecek yani. Biz lojmanda oturuyoruz. Oha. Büyük bir sır verdim. Lojmanda oturduğumuzu söylememeliydim. Neyse. Zaten bilgilerimi paylaşıyorum. Ben ünlü bir kanal değilim ki bu videoyu kim izleyecek? Arkadaşlarım izler sadece. Büyük ihtimal. Ömer falan izler. Ya başka kimse izlemez. Yani ben ünlü olmadığım için arkadaşlar bilgilerimi paylaşıyorum. Nerede oturduğumu, hangi okulda olduğumu falan. Çünkü ben ünlü değilim. Beni kim gelsin arasında yani? Dilakent miyim ben? Dilakent'in torunu muyum ben, neyim? Hayır yani ablam falan ünlü olsa ne bileyim. Annem babam ünlü olsa ne bileyim. Ya da ben ünlü YouTuber falan olsam. Yani beni ararsınız da büyük ihtimal. Ben hani çok kötü gözüküyor ya. Nasıl tam güzel gösterebilirim diye düşünüyorum. Şunu şöyle koysam oluyor mu? Oldu galiba. Size yüksek göstermek için altına bir şey koydum da. iPad'ın. Arkadaşlar bu videoda bir şifre vereceğim. Bu şifreyi yorumlara yazanın yorumunu kalpleyeceğim. Her videomda bir şifre vereceğim, tamam mı? Bu videonun şifresi kum. Yorumlara kum yazanın yorumunu kalpliyorum. Yorumlara kum yazarsanız kalplerim yorumunuzu.
Ya. Arkadaşlar işte kameranın sorunu görüyorsunuz. Ben bu arada anneme söz verdim. Kinetik kumu dökersem ben süpüreceğim. Süpürmezsem de annem gelince beni dövecek. <gasps> Yani bilmiyorum. Ben bununla biraz oynayayım. Sizi seviyorum. Video bu kadardı. Şifreyi unutmayın. Kum. Yorumlara kum yazanın yorumunu kalpliyorum. Like atmayı unutmayın. Başka ne diyebilirim ki? Minişlerle kinetik kum oynuyoruz diye ayrı bir video falan çekerim herhalde. Sizi seviyorum. Şimdilik kapatıyorum. Bay bay. Video bu kadardı. Hadi yallah. <laughs> Bir taş attım.